İzmir'in turistik ilçesi Foça'ya günübirlik tatil için giden vatandaşlar gün sonunda dönmek isteyince belediye otobüslerinin grev sürpriziyle karşılaştı. Dün gece saat 22 itibariyle ani bir kararla otobüsler kontak kapatınca Foça'dan şehir merkezine dönmek isteyen vatandaşlar mağdur oldu.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Genel İş Sendikası arasında devam eden anlaşmazlık nedeniyle Foça'dan Hatundere tren istasyonuna aktarma seferi yapan belediye otobüsleri ani bir kararla dün gece saat 22 itibariyle kontak kapattı. Foça'dan İzmir'e geri dönmek için terminale gelen günübirlik tatilcilerse grev nedeniyle otobüs seferlerinin durduğunu öğrenince adeta şok oldu.
Araba hareket etmiyor. Burada kaldık abi. Foça otobüslerin İzmir'e gidecektik. Şimdi burada kaldık. Yani yatacak bir yer falan yok. Şimdi gece vakti herkes yatıyor. Ne yapacağız?
Biz bu saatten sonra İzmir'e nasıl döneceğiz diyerek duruma tepki gösteren vatandaşların yardımına Foça Sahil Otobüsçüler Kooperatifine bağlı otobüs işletmecileri yetişti. Grev nedeniyle Foça terminalinde mahsur olan vatandaşlar otobüs işletmecisi esnaflarının düzenlediği ek seferlerle İzmir'e ulaştırıldı. Foça'da otobüs işletmeciliği yaptığını belirten Nejat Geniş, gece vakti insanların mağdur olduğunu ifade ederek aniden kontak kapatan otobüslerden ötürü biz de şok olduk dedi.
Biz de burada şok olduk. Neden çalışmıyorsunuz dedim. Dalga geçiyorlar, 5 milyar maaş alıyoruz diyorlar, yetmiyor diyorlar bize. Dedim ben Allah'a havale diyorum. Yapacak bir şey yok. Yine biz insanları mağdur etmeyecek şekilde İzban'a taşıdık.
Hemen Foça'ya arkadaşımız Servet Vural'a dönelim. Servet Vural, merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Deniz Özek, iyi yayınlar diliyorum Foça'dan.
Çok teşekkür ediyorum. Bu 2 saatlik grevde sanıyorum Foça, Hatundere, İzban'ın Hatundere durağı arasında sıkıntı yaşandı değil mi ulaşımda?
Evet, o arada yaşandı fakat Foçalı otobüsler çok duyarlı, hemen evden birbirlerini çağırdılar. İndirimli bir şekilde bu şeyi gerçekleştirdiler. Hiç kimse Foça'da kalmadı. Baştan büyük bir panik yaşandı. Garajda bayağı vatandaş birikti. Tabii o saatten sonra yapacak hazırlıksız da yakalandı herkes. Fakat çok kısa bir zamanda Foçalı otobüsler duyarlı davranarak hiçbir yolcuyu bırakmadılar. Hepsini vaktinde İzmir'e yetiştirdiler.
Yolcuların tepkileri ne oldu?
Yarın
Yolcuların tepkileri ne oldu? Biz birkaç cümle verdik ama sanıyorum biraz daha yükseltmişlerdir seslerini, değil mi?
yolcular çok tepkiliydi. Hazırlıksız yakalandıklarını söylediler. Kimisinin üzerinde fazla para olmadığını, kimisinin kartında sadece kart doldurup gelmişler. Burada harcama yapmışlar. Bunun dışında Foça'da çalışıp veya civarda evi olanlar var. Onlar da bu otobüsleri kullananlar var. Bu İzban Otobüsünü kullananlar var, Gerenköy'e gidenler var. Yani çok büyük bir panik yaşandı. Neyse bunlar çözdüler ve otobüslerin bir kısım insanları da parası olmayanları da hatta ücretsiz taşıdılar. Tabii ikinci bir konu var. 26'sında olacak olayla ilgili de bir tedirginlik var ama otobüsçülerden şöyle bir açıklama geldi. Bugün kooperatifte görüştük otobüsçülerle. Dediler ki hiç kimse merak etmesin, Foça'ya gelsin, hiç kimseyi burada bırakmayız. Eğer bir grev ve herhangi bir şey olacak olursa da 24 saat hazırız dediler taşımak için. Böyle bir açıklama vardı bugün otobüsçülerden.
Yani turizm anlamında baktığımızda, Foça turizmi anlamında baktığımızda grev pek etkilemeyecek değil mi Foça'yı?
Etkilemeyecek efendim, gerekli tedbirler alındı. Otobüsçüler bu konuda hazır. Kimseyi Foça'da bırakmayacaklar. Mağdur olmayacak kimse eğer herhangi bir grev olursa.
Peki ne kadarlık bir indirim yaptılar dün gece?
Normalde 8 lira ücretler 5 liraya inmişti. 3,5-4 liraya 5 liraya falan taşıdılar yani.
Pekala Servet Vural, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgilerden dolayı. İyi akşamlar diliyoruz sana. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu Afyon'da temaslarını sürdürüyor.